Volare. Oh.
Congratulations and celebrations.
Vivo llorando, vivo cantando.
Waterloo, I was defeated, you won the war.
I want you to want me. As silence running, running. You're delicious, so capricious.
10 points to Turkey.
Türkiye birinci. Türkiye birinci değerli seyirciler. Türkiye birinci.
Değerli seyirciler, Eurovision'a doğru belgeselini izlemek için ekranlarınızın başına hoş geldiniz. 25 bölümlük dizimizin bu akşam 5. kısmıyla birlikte oluyoruz. Geçen hafta hatırlayacaksınız artık ekranımız renklenmişti. Ama kapatırken demiştim ki renkli fakat rengarenk değil. Ne vakit rengarenk olacak ekranımız? Aşağı yukarı 2000'lere geldiğimizde. Ama bu haftadan başlayarak gelecek haftaya kadar, daha doğrusu 20 küsür programa gidene kadar renkli olarak izlemeye devam edeceksiniz. 1972 yılında kalmıştık. 1972 yılına gelmeden önce 1971'de Dublin'de Severin Önma Öner Ünrü adlı şarkısıyla Monaco'ya ilk birinciliği kazandırmıştı. Fakat Monaco ben bu yarışmayı organize etmek istemiyorum deyince 72 yılında ev sahipliğini BBC, İngiliz ya da Büyük Britanya Yayın Kurumu üstlendi. Fakat İngiltere bölgesinde değil, adanın güneyinde, kuzeyindeki İskoçya bölgesinde yapmaya karar verdi ve Edinburgh'u seçtiler. Edinburgh'da da Usher Hall'de düzenlendi bu yarışma. İlk defa 18 ülke katıldı. O tarihe kadar bir rekor rakam. 18 ülke Eurovision'da. Moira Shearer sunuyordu. Yine tek başına bir kadın. O güne kadar da hep tek başına vardı. İleri bir tarihlerde artık ikilileri göreceğiz. 2000'li yıllara yaklaştığım, hatta geçtiğimizde de 2010'lara yaklaştığımızda da sunucularımızın sayısı 3'e çıkacak. Şimdi jüriler ve oylama nasıl yapılıyordu onu bir daha hatırlatayım. Biliyorsunuz her sene ya da 2 senede bir değişiklik yapıyor Eurovision üst kurulu olan Avrupa Yayın Birliği. Bir türlü istedikleri sonuca ulaşamıyorlardı. Ama 75'ten sonra bizim ilk kez katıldığımız yıldan başlayarak jüri ve oylama sistemi de yerine oturacak. Şimdi her ülkeden iki jüri üyesi istediler yine. Bunlardan biri 25 yaş altında, biri 25 yaş üstünde olacaktı ve izledikleri her şarkıya da 1 ila 5 arasında beğenilerine göre puan verecekti. İşte bu şekilde de 72 yılında Edinburgh'da yapılan yarışmayı Lüksemburg adına 3. kez Vicky Leandros kazandı. Şarkısının adı da Après Toi'ydı. Türkiye ekranlarında ilk kez izliyorsunuz Vicky Leandros ve Après Toi.
Tu t'en vas, l'amour a pour toi le sourire d'une autre. Je voudrais, mais ne peux t'en vouloir. Désormais, tu vas m'oublier. Ce n'est pas de ta faute. Et pourtant, tu dois savoir qu'après toi, je ne pourrai plus vivre, non plus vivre qu'en souvenir de toi. Après toi, j'aurai les yeux humides, les mains vides, le cœur sans joie. Avec toi, j'avais appris à rire, et mes rires ne viennent que par toi. Après toi, je ne serai que l'ombre de ton ombre. Après toi. Après toi, je pourrais peut-être donner de ma tendresse, mais plus rien de mon amour. Après toi, je ne pourrai plus vivre, non plus vivre qu'en souvenir de toi. Après toi, j'aurai les yeux humides, les mains vides, le cœur sans joie. Avec toi, j'avais appris à rire, et mes rires ne viennent que par toi. Après toi, je ne serai que l'ombre de ton ombre. Après toi.
1972 yılında İskoçya'nın Edinburgh kentinde yapılan yarışmayı Lüksemburg adına üçüncü kez Vicky Leandros kazandı. Hangi şarkıyla? Après Toi ile. Ama hatırlayacaksınız, Vicky Leandros'u daha önce bu programlarda size dinletmiştim. 1967'de ilk defa katılmıştı. Vicky Leandros bir Yunan vatandaşı ama uzun yıllar Almanya'da yaşadı ve Almanya'da müzik eğitimine devam etti ve 1967 yılında ünlü Fransız besteci ve orkestra şefi Paul Moria'nın bütün dünyada büyük ilgi toplayan Enstrümantal olarak büyük ilgi topladı. Love is Blue ya da Fransızca L'amour est bleu, yani Aşk Hüzünlüdür adlı şarkısını Fransızca seslendirmişti. Ve üçüncü kez de birinciliği getirdi Lüksemburg'a Vicky Leandros. 1973 yılında değerli seyirciler yarışma 7 Nisan 73'te tabii ki Lüksemburg ülkesinin başkenti Lüksemburg olduğu için başkent Lüksemburg'da yapıldı. Yeni tiyatroda organize edildi. Geçen yıl rekor seviyede 18 ülke varken bu defa 17'ye indi sayı. Sunucu Helga Guitton adında yine bir kadın sunucuydu. Oylama ve jürinin oluşması değişmedi bu defa. Geçen yıl olduğu gibi her ülkeden iki temsilci, biri 25 altı, biri 25 üstü, dinledikleri şarkılara 1 ila 5 arasında kendilerine göre puan verdiler ve bu sisteme bağlı olarak Lüksemburg dördüncü kez birinci oldu kendi ülkesinde yapılan yarışmada. Anne-Marie David, bir Fransız şarkıcısı, Tu te reconnaîtras adlı şarkıyla Lüksemburg'a dördüncü birinciliği getirdi. Anne-Marie David ve Tu te reconnaîtras.
Dans les rêves de l'enfance, dans l'élève que le maître a puni, dans la gare où commence la première aventure de la vie, dans celui qui doute, dans celui qui croit, tu verras, tu te reconnaîtras à chaque instant, dans chaque joie, dans chaque larme. Tu verras, tu te reconnaîtras dans cet enfant, parmi ces gens tout comme toi. Dans les rêves de l'artiste que la gloire n'a jamais couronné, dans ce monde égoïste qui renie ce qu'il a adoré, dans ceux qui ont peur, dans ceux qui ont froid, tu verras, tu te reconnaîtras à chaque instant, dans chaque joie, Dans chaque larme, tu verras, tu te reconnaîtras dans cet enfant, parmi ces gens tout comme toi. Tu verras, tu te reconnaîtras dans cet amour que j'ai pour toi. Oui, tu verras, tu te reconnaîtras.
1973 yılında Lüksemburg adına Tu te reconnaîtras adlı şarkıyla birinci olan Anne-Marie David bir yıl önce, yani 1972'de Fransa elemelerine katılmış ama finalde birinci olamamıştı. 1979 yılında Fransa adına bir kez daha yarıştı Anne-Marie David değerli seyirciler. Je suis l'enfant soleil adlı şarkısıyla Fransa'ya ancak üçüncülük ödülü, ödül değil ya, sıralamasını getirdi diyelim. 2005 yılında Kopenhag'da yapılan 50 yılın en sevilen şarkılar yarışmasında da yer almıştı ve başarılı olmuştu yine Anne-Marie David. Şimdi geliyoruz 1973 yılına, 74'e değil 73'te bir süre kalacağız. Niye? Anne-Marie David birinci oldu ama iki tane sanatçı var ki onlar da bu yarışmada çok öne çıktılar. Çok da büyük başarı elde ettiler. Bunlardan bir tanesi İspanya'dan Mocedades grubu. O kadar büyük başarı elde ettiler ki Amerika'da bile listelerde uzun süre kaldılar. Bütün dünyada tanınan, sevilen bir grup oldular. Biliyorsunuz İspanya 68 ve 69'da iki kez birinci olmuştu. İşte Lüksemburg'da Anne-Marie David'in birinci olduğu yıl Mocedades grubu Eres Tu adlı şarkıyı seslendirdi. Ve biraz evvel söylediğim gibi yalnız İspanya'da, Avrupa'da değil, hemen hemen bütün dünyada büyük üne kavuştu. İşte Türkiye televizyonlarında ilk kez izleyeceksiniz. Mocedades grubu İspanya'dan ve parçaları Eres Tu.
Como una promesa eres tú, eres tú, como una mañana de verano, como una sonrisa eres tú, eres tú, así, así eres tú. Toda mi esperanza eres tú, eres tú, como lluvia fresca en mis manos, como fuerte brisa eres tú, eres tú, así, así eres tú.
Eres tú, como el agua de mi fuente. Eres tú, el fuego de mi hogar. Algo así eres tú, como el fuego, algo así como el fuego de mi hoguera. Algo así eres tú, el trigo de mi pan eres tú. Como mi poema eres tú, eres tú, como una guitarra en la noche. Toda mi esperanza eres tú, eres tú, así, así, eres tú. Algo así eres tú. Algo así como el agua de mi fuente. Algo así eres tú. De mi hogar eres tú. Eres tú, como el fuego de mi hoguera. Eres tú, el trigo de mi pan.